Selamlar arkadaşlar. Bu videomuzun sebebi Venüs Retrosu'dur. Venüs bildiğiniz gibi parayı ve aşkı temsil eden gezegenimiz, önemli bir gezegendir. Dolayısıyla hepimizin hayatında tam olarak 1 Mart'tan 15 Nisan'a kadar ilişki durumu karışık bir halde olacağız arkadaşlar. Öncelikle Venüs'ümüz 1 Mart ve 2 Mart'ta durağan olmak suretiyle retro hareketine başlayacak. Ta ki 15 Nisan'a kadar retro pozisyonda olacak. Retroya girişi Koç burcunda olacak. Bir kere zaten Venüs Koç burcunda hiç rahat değildir. Sevdiği ve yüceldiği bir pozisyon değildir. Üstüne bir de retro yapacak. Bir süre sonra Balık burcuna geçecek. Bu arada Venüs retrosu esnasında bir Merkür retrosu yaşayacağız. Dolayısıyla öncelikle Venüs retrosunda ne yapılır ne yapılmaz bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi Venüs bir parayla ilgili, diğeri de aşkla ilgili bir gezegendir. Aslında değer algısı gezegenimizdir. Parayla ilgili olan kısım mal, mülk, para, ev, araba, yatırımlar, aşkla ilgili, maneviyatla ilgili olan kısım aşk, sevgi, merhamet duygularını anlatır. Koç burcundayken dolayısıyla çok aşk ilişkilerinden uçuk kaçık bir şeyler beklememenizi tavsiye ediyorum. Çünkü beklentileriniz maalesef boğazınızda kalabilir. Öte yandan Venüs Koç burcunda ani fevri hareket verdiği için hem para piyasalarının çok hareketli olacağını, düşüşlerin çok fazla olacağını, yükselişlerin özellikle altında düşüşün çok fazla olacağını öngörüyorum astrolojik olarak. Dolayısıyla burada ani alım satımlar kişiye zarar verebilir, yanlış kararlar verdirebilir. Aynı şey ilişkiler için de geçerlidir. Beklentiyi yüksek tutmak, talebin fazla olması, karşı taraftan beklentinin karşılanmaması sebebiyle ani ayrılıklar, ani kavgalar maalesef sonunda üzebilir. Dolayısıyla 1,5 ay boyunca para ve aşk konularında çok ani fevri hareket etmemeniz gerektiğini şiddetle tavsiye ediyorum sizlere arkadaşlar. Ne verir? Venüs estetik güzellik de demektir aynı zamanda. Bu süreçte güzellik, estetik yaptırma isteğimizde artış, kendimizi güzel hissedememe, güzel görememe, değerli görememe, istediğimiz değeri görmediğimizi hissetme olayı fazla olacağından dolayı estetik dürtümüz çok fazla olacaktır. Ancak Venüs retro hareketindeyken hem de zararda ve retro hareketindeyken öncelikle estetik yaptırmak için hiç uygun zamanlar değil. Hani minik her zaman yaptırdığınız dolgu, botoksa bir şey demiyorum ama ani değişiklikler, ilk defa yapılacak işlemler, hele ki büyük estetik değişiklikler, girişimsel değişiklikler için hiç uygun bir zaman dilimi olmadığını hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Bir diğer mevzusu tabii ki Venüs aşkla ilgili olduğu için evlilik, nişan, bir yeni ilişkiye başlamak açısından çok doğru zamanlar olmadığını söylemek istiyorum. Bu süreci tanışma olarak, birbirinizi yakından tanıma olarak, görüşme olarak değerlendirirseniz ilişkiye başlamak için, ilişkinin adını koymak için Nisan'ın 15'ini beklerseniz çok daha faydalı olacağını da hatırlatmak istiyorum sizlere arkadaşlar. Tabii ki Venüs Retro'da olduğu için aşk dönüşleri çok fazla olacaktır. Üstüne bir de Merkür Retrosu ekleneceği için eski Aşklardan dönüşler, tam olarak uyudun mu, özledim şeklinde <laughs> mesajların çok fazla olacağını söyleyebilirim. Ancak arkadaşlar retroyla gelen kişiler evet sizi bir yukarılara çıkarır. Ancak sonrasında oradan sizi boşluğa bırakıverir. Nasıl çakıldığınızı anlamazsınız. Geldiği gibi, hatta geldiğinden bir önceki gidişinden daha şiddetli gidebilir. Dolayısıyla lütfen bu dönemde tekrar dönüp ben sensiz olamıyorum, biz bu ilişkiyi düzeltelim diyen ekslerinize biraz fırsat isteyin, acele etmeyin. Bu süreci arkadaş gibi normal sohbet ederek geçirip adını koymayın ve de gelişinden, vaatlerinden çok yüksek beklentilere girmemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü o vaatler çok yerini bulmaz. Zaten retro hareketiyle birlikte Venüs Balık burcuna geçecek retro yapa yapa. Böyle o da Mart ayının 20'lerine doğru geliyor. Balık burcuna geçtiği zaman zaten burada da manevi duygularla kandırılma çok fazla olacağı için eskiler sensiz olmuyor, özlem sözleri çok böyle üstten üstten söylenecek ama Neptün kavuşumu olacağı için burada ben burada çok aldanmaya, kandırılmaya, palavra atılmasına yatkın olacağı için çok fazla inanmamanızı tavsiye ediyorum. Ez cümle toplarsak eğer aşk ve para konusunda beklentinizi düşük tutun. Bu değersizlik hissinin geçici olduğunu bilin. Birilerinin size değer vermesiyle değerli olmuyorsunuz. Kendinize değer vermeyi öğrenin arkadaşlar. Yatırım yapacaksınız da, bir ilişkiye başlayacaksınız da sağlam güvenli adımları atmayı unutmayın lütfen. Söylenen her şeye inanmayın diyorum. Beklemede kalmak iyidir. Zaten Kuzey Ay düğümü de balıkta diyor ki çok heveslenmemek, her şeyin bizim elimizde olmadığını bilmek ve kaderimizde varsa bir şekilde bizi gelip bulacak nasibimiz. Eğer kaderimizde ve nasibimizde yoksa biz ne yaparsak yapalım olmayacağı aklımızda tutmakta fayda var. Umarım hayırlı bir şekilde geçiririz. Çok mecbur kalmadıkça söz, nişan, nikah gibi olaylara girmemenizi, estetik işlerine bulaşmamanızı tavsiye ediyorum. Zaten güzeliz diyorum. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Değerinizi yüksek tutun. Çünkü insan olarak hepimiz çok kıymetliyiz. Allah bizi yarattığına göre hepimiz çok kıymetliyizdir diyorum. Destekleriniz çok güzel. Eğer Venüs Retrosu'ndan nasıl etki alacağınızı öğrenmek isterseniz detaylı bir şekilde danışmanlık almak için DM'den iletişime geçebilirsiniz. Beni Instagram ve YouTube kanalımdan da takip edebilirsiniz. Destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.